Merhaba arkadaşlar. Ee, bir videomuza daha beraberiz. Ee, Mount Blade Warband oynuyoruz bu, bu bugün. Ee, bu bölüm, bu önceki bölümle bu bölüm arası, mikrofondan uzaklaştım pardon. Bu bölümle diğer bölüm arası askerleri biraz azalttım. Çok fazla asker oluyordu. Okçu, atlı, bir de sipahi, akıncı falan aldım. Ba- başka yok. Diğerlerini İstanbul'da bıraktım. İstanbul'u zaten kendi şehrim haline getireceğim. Ee, pazar yerine girip at tüccarı yok. Erzak. Hmm, kırk sekiz K vuruyor. yüz doksan dokuz pardon. Ama hızı az. Abi bizim için değişmiyor ya. Direnç yirmi beş. Güçlendirilmiş kah. Güzel duruyor bu ya. Bu kalsın. Önemli değil. Ya da odam güzel durur. Bir bakalım bakalım. Bakayım bir. Ya biraz bu kalsın bakalım. Ses biraz az gibi. Ee, tamam böyle daha güzel. Oyuna girdim. Ee, bu bölümde şehir belki alırız, belki almayız. Çünkü ben meydan savaşı yapmayı daha çok seviyorum. Bu bölüm taktik, taktikle savaşacağım biraz. Ee, diğer bölümlerde bodoslama dalıyordum. Ee, ama onlar da beni dinlemiyordu. F üç, F birlerde dinlemiyordu. Black Space'le, Black Space kullan-, Backspace kullanarak yapacağım bu bölüm. Tamam, yeterince konuştum. Burada haydutlar var. Burada da haydutlar var. Benim anlamadım. Bu Bulgar'ı buraya koyduğunuzda tamam anlarım, tamam burada Bulgar. Ama abi burada Bulgar'ın ne işi var? Ben bu Bulgar'ı alırım abi. Ay ay alamıyorum. Buraya saldıralım. Toprak bütünlüğümüzü bozuyorlar. Saldır abi. Kaç asker var burada? Şehri kuşat. Duvara saldırmaya hazırlan. Devam et. Saldırıyı bizzat yönetelim. Hepsi bunlar geri çekilin ya. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ha, geri çekilemiyorlar. Lan ne yaptım ben? Tamam tamam. Atış serbest. Hadi.
Lan bir geri çekilin ya, ben çıkmak istiyorum. Süvariler. Okçular. He, burasına çekilin. He, buraya çekilin. Çekilin, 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 çekilin. Süvariler benle. Onlar buraya. Ben de zaten onlar. Değil mi? Yok lan, onlar içeri girmiş. Yok, içeri girmemiş. Bizim bu okçular ateş ediyor, tamam. Şimdi biz saldıralım. Ben girdikten sonra süvarileri de içeri sokacağım. Bizim okçular zaten hayvan gibi sıkıyor. Önüne gelen ölüyor. Çok can kaybediyorum, çık. Ee, silahım nerede benim küçük? Heh. Lan düşüyorum. Ha, geri çıkamıyoruz, tamam. Süvariler o zaman siz saldırın. Lan ne yapıyorum ben? Süvariler ileri. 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 Tamam. Koş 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 koş. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Şuna bak, her yer ok dolmuş. Oo, hadi. Lan yine düştüm aşağı. Piyade de alayım ben biraz ya. Bu atlıları biraz azaltıp. Piyade de gerekiyor. Abi! Keşke ışınlanma hilesi olsa. Göremiyoruz savaşı. Çekilin. Hadi girin içeri, çabuk olun. Vurulmayın lan. Sakın bak. Biz aşağı atlayayım. Ben aşağı atlayayım. Selam. Bundan sonra hiç darbe yemeyeceğim. Ölüyordum. Biraz canımı azaltayım bence ya. Daha eğlenceli olur. Aynen, daha eğlenceli olur. Bir dahaki bölüme canımı azaltmış olarak geleceğim. Aa, zaten hiç vuramıyorlar ki. Kalkanımı kullanmayı beceriyorum. Abi darbe yedim.
Çoksunuz, çoksunuz, çoksunuz. Kaç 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 kaç. Abi. Abi. Aa, saat dördü beş geçiyor. Ah! Darbe yedim. Yeah. Oğlum bunların hepsi crossbow lan. Kundaklı yay demişler. Crossbow lan bu. Okçular ateşi kesmiştir ya. Ya öf, biri vursun şunu. Vurun şunu lan. Birisi bu, bu vursun biri şunu. Vursun lan şunu biri. Abi bu ne biçim bir ortamdır. Hadi. Hadi. Abi. Herkes kim vurduya gidiyor var ya. Oğlum burada burası çok kötü lan. Biz çok az kişi kalmışız. Bakayım bakalım kaç kilometresi kaldı. Oha, sekiz kişi kalmışız lan. O zaman bu demek oluyor ki ana bunlar da gitmiş. Lan bunların hepsi ölmüş. Abi. Aa bu ne? Heh. Mouse'u da değiştirdim bu arada. Gayet güzel. Hatta bayağı güzel, süper. Burası nereye gidiyor? Yukarı çıktığını söyle lütfen ya. <laughs> Boş boşuna girdim buraya. Kazandık mı? Hayır, kazanmadık saf. Lan bu bizim okçular ne yapıyor orada? Bizim okçulara mı vuruyor bunlar yoksa? Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Yürüyün. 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 Gerizekalılar ya. Oğlum güçlüsünüz de aklınız yok ya. Yemin ediyorum beyninizi almışlar sizin ya. Orada mal gibi durun orada gerizekalılar. Beyninizi almışlar yemin ediyorum sizin. Oğlum ben size... Oğlum manyak mısınız lan siz? Bu ne biçim bir fantezi lan? Bu ne lan? Okçulara diyeyim saldırsınlar bari. Nerede okçu? Okçular. İleri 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 ileri. Heh. Saldırın.
Allah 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 Allah. Dalın bakalım. Fena değil onlar da ya, okçular. Cikstir. Değil mi? Ölmezsiniz değil mi lan? Ben çünkü geçemiyorum bu gerizekler yüzünden. Şurada yol varsa oradan dolanacağım. Varmış lan. Adamlara salak diyoruz ama. Oha! Gulem atlısı nasıl ölüyor lan? Mal gibi beklerse orada ölür. Doğru. Doğrudur, öyle mal gibi beklerse ölür. Lan! He, bu salaklar o yüzden geçemiyor oradan. Ha. Oğlum gerçekten böyle savaşlar böyle oluyorsa. Allah'ım, bu ne biçim bir savaş lan? Herkes birbirinin içine girmiş. Böyle bir durumda adam ölemez ki. Adamı kim? Adam kendi adamını öldürür lan. Oha. Yay. Abi. Yeah. Kaldı mı başka? Ha, bu var. Yeah. Hadi. Ne kaldı başka? Hayır lan, salak mıyım ben? Hmm, bunlar kalmış. Ölüyordum. Yok, ölmüyorum, pardon. Mal mısınız lan siz? Oğlum sizin cidden aklınızı almışlar lan. Az önce orada bekliyorlardı, şimdi burada bekliyorlar ya Rabbi. Saldırın oğlum, saldırın. Yoksa ben bunları saldırmayın diye komut mu verdim? Hayır mal. Kaç kişi kalmış bunlar? Bir kişi kalmışlar. Burada. Hadi. Nerede lan bu? Ha, şurada. Şurada bir tane şey vardı. Tamam. Anladım. O mal mal bekleyen mi acaba o? Çekil geri zekalı, çekil. İnşallah aşağıda değildir. Ha, burada. Enayi. Çok güzel öldüm be. He, kazandık kazandık. Mal gibi bekleyin orada. Bir ölümüz var ya. Ne yapsak ki? Nasıl oluyor bir ölü ya? Nasıl bir ölü olur abi? Ben size ölün dedim mi?
Ben size ölün emri verdim mi lan? Söyle bakalım. Yaralanan emri verdim mi lan? Siz neden ölüyorsunuz, yaralanıyorsunuz? Ben size öyle bir emir verdim mi? Siz dingiller. Şu tipe bak. Sakalı uzun, aklı kısalar. He, kazandık kazandık. Gel gel. Mal. Huu. Kalede bir kişi mi var lan? He. Za. Huu. Lan hadi. Za. Timurlu okçuyla Best. Devam. O Trabzon İmparatoru lan. Nasıl kaçıyor ya? Öf. Cix bir şey yok burada. Ezme ezme şeyler işte be yani. Çatlak bunların hepsi. Kerson. Kerson'muş bak. Şehirden ayrıl. Bir mevzu olursa buraya gelirim. Sorun yok. Sana saldıran mı lan? Ee, bir şehir kalmış zaten, boşver. Şehir de değil, kale. Yok lan, burada da var. Kaç kişi var burada? üç yüz altmış dokuz. Çok zor ölüyorsunuz be. Çok zor ölüyorsunuz. Şuradan asker alacağım. Kervan. İşte öldürdüm lan. Hepinizi soyacağım lan. Savaşacağım sizle. Oğlum burayı bana... Lan burayı neden bana vermediniz?
Makineyi çıkart yavrum oradan yürü. Makine yere.
Ya öf.